Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir PlayStation iki videosuyla öneri maçıyla karşınızdayım. Bugünkü öneri maçımızı Tuna Girgin kardeşimiz önermiş. Demiş ki All Star bir, Almanya dokuz gelsin abi. Evet arkadaşlar, bu arada bu maç, bu video öneri maçı videosu. Bunun altına öneri maçı yaparsanız listeme alırım. Geçen en son üçlü öneri maçı, en son üçlü öneri maçı önermeyen farklı kişilerden oluşması gerekiyor. Onu da buradan belirteyim. Driver shoot. Bakalım dokuz level Almanya'yı yenebilecek miyiz All Star'la? Hep birlikte göreceğiz. Bugün formda mıyız, formda değil miyiz bilmiyorum. Ama hiç de kolay olmayacak gibi Almanya kendini belli ediyor arkadaşlar. Hadi bakalım Müller. Oha. Hadi Schneider. Lan hop. Ben de dalacaktım. Ben de dalacaktım. Şöyle ver kaç yapsak. Olmadı. Vay. Matsuyama'dan müthiş bir çalım. Schneider'ı gördük. Schneider. Bakalım İmparator'un kalecisi Müller mi? Yoksa İmparator mu? Neler olacak acaba? Ama tabi bu arada fark var. bire dokuz. Ah be. Kötü bastık zaten. Kötü bastık. Hiç de kolay olmayacak. Ama tabii ki de sorun değil. Bir şut denemesi Tsubasa'da. Evet arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Şu şutu çekeyim. Evet, tamam. Şimdi bu maç öneri maçı videosu. Bunun altına öneri yaptığınız zaman ben listeme alıyorum ve bu şekilde o yeterince güçlü değil benim için dedi. Vallahi da öyle. Almanya formda. Evet, tekrardan söylüyorum, bu maç öneri maçı videosu. Ve bu maçın altına ilk üç kişi farklı olmak kaydıyla ilk üç kişi yaparsa hemen listeme alıyorum. Ondan sonra bu şekilde atmaya çalışıyorum.
Evet. Şut yağmurunu tutuyoruz Almanya'ya. Almanya pes etmeye hiç niyeti yok. Formda gözüküyor Müller. Bakalım neler olacak. Çok iyi. Güzel vurduk. üç bin dokuz yüz çok iyi. Bir levele göre üç bin dokuz yüz gerçekten çok çok iyi. O. Hadi artık bir gol ye yani. Bir zahmet yani. Ama Almanya gerçekten formda. Yani buradan bu anlaşılıyor. Evet, uzun zamandır öneri maçı videosu bekliyordunuz. Yani öneri yapabileceğiniz bir video. O da bu. Son üçüncü öneri maçı. Bunun altına hop önerinizi yapabilirsiniz. İki kişi farklı olmak kaydıyla, farklı kişiler olmak kaydıyla diğerlerine haksızlık olmasın. Aki vur gelsin be Aki. Bir Tiger, Tiger, Tiger. Yok, Tiger değilmiş lan bu. Schneider'mış. Karıştırdık var ya. Oo, aa, oo, oo, Aki'ye bak, dört bin sekiz yüz. Vallahi harika ya. Hiç beklemiyordum yani. Hiç beklemiyordum. İlk gol attık, gerisi geldi arkadaşlar. Güzel, gayet iyi. Gayet güzel. Güzel. Evet. Evet. Hop. Nasıl kandırdım diyecektim onu. Diğerini kandırdık da bunu. Bu dibimize bitti ya. Ama sorun mu? Sorun yok. Sorun yok. Problem değil. Problem değil. Hop. Nasıl kandırdım ama. Hop. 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 Bıraktım. Şöyle güzel bir orta. Schneider gelişine vuruyor. Gelişine dedim, röveşataya kalkacak. İki. İki. Arkadaşlar anlamı git demek. Go demek. Git. Git diye bağırıyorlar aslında. Ama git deyince anlamsız oluyor. Onun yerine iki demek daha anlamlı oluyor. Hop. Hop. Nasıl biliyorum onu atacağını, nasıl biliyorum var ya.
Şöyle. Abi bu ortaya açacak bir karakter değil diyecektim. Ve gerçekten öyle. Kendisi vurdu. İmparator abi vurur. Hep vur. Zaten o şut vurmak için koyulmuş oraya. Yeterince güçlü değil benim için diyerek Muller rahatlıkla topu tutuyor. Bana bırakın dedi. Ve güzel bir yumruk atıyor. İmparatorun şutunu krallar gibi tutuyor. Ve Dahi Diaz. Dahi Diaz. Driver shoot. Ya o zamanlar animesini izlerken hani bunun da driver shoot çekebileceğini gördüğüm zaman çok şaşırmıştım gerçekten valla. Aynı Tsubasa gibi driver shoot çekiyor yani. Ama Tsubasa tabi bunu ilerletti. Phoenix driver shoot oldu. Güzel. Gayet iyi. Vallahi arkadaşlar çok istiyorsunuz. İsteyen kardeşlerimiz çok. Özellikle beni merak eden kardeşlerimiz çok. Yani bilmiyorum. Öyle profesyonel kameram yok ama belki webcamlı bir oyun videosu çekeriz ya. Bilemiyorum yani. Bilemiyorum. Bakalım. Bakalım neler olacak göreceğiz. Güzel. Bu arada bitkiler versus zombiler oyununu bitirmeyi düşünüyorum yani. O zor bölümler var arkadaşlar. Survivor modu. O Survivor mod bitiriyor zaten. Ciddi anlamda zorlaşıyor ama yani geçeceğiz yani, illa geçeceğiz. Pierre. Pierre çok güzel diyor bak. Bak. Pierre sözü. Bir daha. Pierre. Ses pek gelmiyor ama bir daha. Pierre. Çok iyi ya. Pierre'i de seviyorum ya. Bunlar Atari'de, normal Atari oyununda Pierre ile Napolyon. Onların iki şutu zaten bitiriyordu abi. Ve o verkaçı gerçekten çok efsaneydi. O zamanlar tabii imkanları yok.
<coughs> İmkanlar olmadığı için hani şöyle hack de yapamıyorsun, bir şey de yapamıyorsun. O karakter diyorduk işte keşke bizim olsa, ben de oynayabilsem falan. Hep böyle heves ediyorduk yani. Hep o şekilde geçti. Ama şimdi gerçekten bu dönem siz çok şanslısınız yani. Bu nesil gerçekten çok şanslı. O zamanlar
ボールを奪った。
tabii bundan yakın döneme kıyasla normal Atari yani ha, o sıralar on beş yirmi liraydı ya. Belki de daha ucuzdu yani normal Atari. Ama o, o günün şartlarıyla tabii bir de biz çocuk olduğumuz için pahalı geliyordu yani.
翼くん、飛んだ。
Vay!
ソーダ君、ボールを弾いた。
Bırakalım da şu çeksin mi, ne yapsın ya?
マーガス君、
Ciddi de çalmadı. Güzel güzel güzel. Bu arada yavaş yavaş Inazuma ayrımını seven kardeşlerimiz çoğalıyor. Bu da iyi bir şey gerçekten. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun arkadaşlar? Sizin daha iyi anlamanız için e, Tsubasa'nın öneri maç videolarının yorumlarını açık bırakacağım. Diğerlerinin yorumlarını kapatacağım arkadaşlar. Aynen. Evet, bu mantıklı. Mesela şu anda bu videonun yorum kısmı açık kalacak. Diğer videoların öneri maçların yorumları kapalı kalacak. Ve böylelikle yorum yapabileceğiniz videoda öneri maçı yapabileceğinizi anlayacaksınız. En azından izlemeyen kardeşlerimiz için. İzleyen kardeşlerimizin başım gözüm üzerinde zaten. Onlara bir şey demeye bile gerek yok. Schneider'ın şutunu işte bu kadar. Ha! Çok iyi. Wakabayashi'den müthiş bir kurtarış. Herman sal Herman. Nani ya. Sen de sal güzel kardeşim benim, hadi. Güzel.
ディアス君、
Acaba Muller açılır mı? Yapma be.
スピードに乗ったドリブル。シュナイダー君、
Açılmadı. Sorun yok. Yapma be. Biraz daha ilerleyip şey yapacaktım. Orta açtıracaktım. Zemzem şut çekecektim ya. Olsun. Neyse. Neyse. Önemli değil.
Başka anime tarzı oyunlara yönelebilirim arkadaşlar. Yani One Piece olsun. Belki Dragon Ball Z oynarız. Hani anime tarzı oyunları seviyorum. Bir de Bitkiler versus Zombiler'de arkadaşlar, onun şey kısmını çok sevdim ben ya. Gelmiyor ya. Kandırdım ama kaydı. Kaydı. Çok güzel kandırdım ama kaydı. Ucu ucuna yani. Aha. Başka bir olay gerçekleşiyor. Müller'i yıka, yıktık ya. Bildiğim Müller'i yıktık var ya. Bu sahne hiç yoktu. Ağları yırtıyoruz abi. Bir level Hyuga ile ağları yırtacağız inşallah. Aynen. Çok iyi. Boş kaleye Kaplan Neo Tiger şutu çeken Hyuga dayısı kutluyoruz arkadaşlar. <laughs> Hyuga'dan efsane bir çalım. Gerçekten Müller'i yıktı.
西ドイツのキックオフ。
Maçın bitmesine az kaldı.
ディアス君、ボールを奪った。
Herman Kas ve maç bitti. Evet arkadaşlar, bir Kaptan Tsubasa PlayStation iki öneri maçım videosunun sonuna geldik. Bu videonun altına öneri yapmalarınız gerekiyor. Yapmanız gerekiyor. Öneri maçı istiyorsanız, yani sizin maçınız olsun istiyorsanız bu videonun altına yapın güzel kardeşlerim. üç kişi farklı olmak kaydıyla listeme bakıyorum, hala listem kayıtlı. Evet, geçen üç, ilk üç kişi önerdiği maçı farklı kişiler olması kaydıyla listeme alıp o kişinin, öneren kişinin maçını yapmaya çalışacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.